Nasıl ne Ben dışarıdan vuruyorum. Ee, kapıdan öldü. Pencere var. window. <laughs> <Aman Gülüyor> <Yarın gülüyor> tecrübeliyiz Artık… arkadaşlar ben bundan sonra ders sonra ders almam, ders veririm. One more garage, no HP. Haydi. Hop. Tam vurdum birini oradaki. Daha görmüyorum. Geliyorum. Merdiven Yunus, Yunus merdiven. Geliyorum. Yardım lazım. Ya yerde sürünerek geliyor o çocuğu ya. İçeride site'da, B site'da. B site'da kanka. Direkt B site'da. Yerde sürünüyor. Ben burada bir çalıyor muyum ya? Siz bir gün al. Pillar, pillar. Sadece bombayı kurdur. Yok, pillar. Aşağıdan korumayı diyorum. Dokun ping. Biz offside. Bam, bam, bam. <gülme> <laughs> I don't know how they let you plant. I don't know. Did it? I don't know how you let you plant. Cheer me, Kiran. Any time you do. Şuradaki kameralar var. Evet arkadaşlar, evimizin temelini attık. Çok güzel oldu. <laughs>